En ucuz peynir kaça, en pahalı peynir kaça? En ucuz zeytin kaça, en pahalı zeytin kaça?
En ucuz peynir şu anda otuz lira.
Heh.
Yağsız peynir, kireç peynir.
Hı.
En pahalı peynir de yetmiş lira.
yetmiş lira mı?
Evet.
Hangi var mı burada yetmiş liralık peynir?
Var.
Hangisi? Allah Allah, yetmiş liraya peynir var ha. Vay. He, bu peynir.
yetmiş lira, evet. Zaten kolotlar falan onlar da elli altmış lira. En en ucuz zeytin
Anladım. Buyurun, koy şuraya.
on lira, en pahalı zeytin kırk lira.
Tamam. İyi bak, on liraya da zeytin var.
Evet.
O da zeytin. kırk liralık da zeytin.
Aynen.
Değil mi? Ama peynir demek ki çok lezzetli. Nerenin o? Ezine mi o?
Ezine.
Aynen. Peki kolay gelsin.
Sağ olun.